Kalan konularla ilgili hasbihal edeceğiz. Önce dün akşama dönelim. Dün akşam Twitter'da bir arkadaşımız şöyle yazmış. 12 kişi eksikle Hollanda'ya gittin. Maç esnasında bir oyuncun sakatlandı. Maçı 17'lik iki stoperinle bitirdin. Bir golün eyyamcı hakem yüzünden iptal oldu. Başımız dik bir şekilde ülkemize geri dönüyorsun şeklinde bir ifade var. Dün akşamki maçı hangi pencereden görmek lazım? Sevgili Cem Dizdar, sizinle başlayalım.
Yani biz bir kere hani niye böyle olduğu, niye bu kadar sakatımız var? Bir kere oradan bir görmemiz lazım. Bu henüz açıklanmadı. Açıklanması gereken şeyler. Böyle sır perdesinin arkasında bırakılır bizde birçok şey. Özellikle konu futbol olunca. Niye bu kadar sakatımız var? Ne oldu bu çocuklara? Hangi gerekçe? Bir gerekçe olmaz. Birkaç tane gerekçesinin olması gerekir. İki, yani demek ki başka çocuklarla da yani daha az antrenman yapmış, daha bir arada olmuş oyuncularla da doğru yerleşerek belirli şeylerde kalabiliyormuşuz. Yani belirli limitlerde kalabiliyormuşuz. Hani gerçi maçın skoru maçta oynananı anlatmıyor. Yani 31'e 1 ilk devre, 51-52'ye 5 ikinci devre ceza sahaları içinde bulunma hallerinden anlattığı bir şeyler olması gerekiyor bize. Rakibimizin bu kadar bol pas pratiğinin bizim ülkede neden yapılmadığı bir yerden.
Yapılmadı.
Niye yapamıyoruz biz? Yani onların yaptıklarını bizim yapmamamı gerekçemiz ne? Oysa ki yapacağını düşündüğümüz üst seviye olduğunu hesap ederek takımımıza kattığımız oyuncularla oynuyoruz. Bu hafta bir tane oldu, Trabzonspor maçındaydı herhalde. Böyle tık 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 geldiler. Ve yani pozisyonu yanlış aldığı için Emre yani tersinden dönse atacağı belki de.
Alanyaspor'un ilk yarıdaki pozisyonu.
Evet yani böyle 5-6 pasla çok güzel bir yere getirdiler.
Nasıl şaşırdık değil mi birden?
Şaşırdık. Evet, orada tamamlayıcı işi olsa pozisyon gösteririz. Acaba böyle değil de tersinden dönerek gelse de ayağının içiyle atabilir miydi diye düşündük biz. Birkaç teknik direktör arkadaşımla konuştuğumuzda. Yani bütün bunların ışığında hala bizim yolumuz var ama yapabilme potansiyelimizin yüksek olduğunu gösterdi bu maç bize. Yapabilme potansiyelimiz yüksekti. Şimdi bu maçın 2-0 bitiyor olması, bitmiş olması daha doğrusu ne anlatır? Ya bu kadro böyle oynadığı için mi bitti? Yani diğer kadroyla, diyelim ki Dortmund karşısındaki kadroyla ya da ideal kadrosu sayılan hani Pjanic'li, Alex Teixeira'lı, Batshuayi'li ön ekibe işte bildiğimiz, yani Ghezzal'lı bildiğimiz Beşiktaş takımı çıksa acaba farklı, yani ofansif anlamda farklı bir şey olur muydu?
Ghezzal'lı olur muydu?
Mesela bu soru bende hep askıda durur. Yani acaba sonuç böyle mi olurdu?
Negatiften farklı olur, pozitiften mi farklı olur? Onları çok ölçemiyoruz. Bu nedenle yapabileceklerimizi göstermesi açısından, nelere ihtiyacımız olduğunu göstermesi açısından iyi dersler barındıran bir mağlubiyetti. Mağlubiyete sevinilmez. Mağlubiyet öğreticidir. Sadece mağlubiyetten bir şey öğrenirsin. Öğrenirsen. Ama o maçta da bir kişi sakatlandı. Değil mi? Umut sakatlanarak çıktı. Hocası çok şükür bu maçta sakat vermeden atlattık bu maçı dedi. Herhalde maç sonundaki sağlık durumunu öğrenerek söylemiştir sporcunun. Ama dediğim gibi niye bu kadar...
Yani ciddi, ciddi bir şey yok dedi Umut'la ilgili.
Evet, niye yani
Sergen Hoca ciddi bir şey yok dedi.
bizim gördüğümüz çocuk sakatlanarak çıktı ya, o açıdan söyledim. Ciddi bir şey yoktu.
Belki o zaman öğrenmiştir. Aha.
Nedir? Ne oldu yani bu kadar sakatı niye var? Bence Beşiktaş'ın kemer
Şimdi hocanın mesela bu konudaki açıklaması benim de geçen hafta dikkatimi çekti. İçeride neler oluyor bunu siz bilmiyorsunuz şeklinde. Genelde Sergen Yalçın'ın söylediği bir ifade biçimi bu. İçeride neler oluyor siz bilmiyorsunuz ve dışarıdan yorum yapılıyor şeklinde bir değerlendirmesi var. Ama içeride ne oluyor siz bilmiyorsunuz ve sezon başında geçtiğimiz sezonla çok da farklı olan antrenman biçimleri yok bu noktada ve futbolcularım da hazırlıklılar, kendilerine de iyi bakıyorlar dedikten sonra, yani bunlar hep elle tutulur ifadeler ama arkasından sezon başı itibariyle kısmet şeklinde bir ifade kullandı. Yani o zaman kısmet ifadesi bana biraz kaderiyeci bir yaklaşımı beraberinde getiriyor. İçeride ne olduğunu bilmemiz için hocanın bize elle tutulur noktalardan bir takım açıklamalar yapması lazım. Şimdi Mustafa Denizli'nin söylediği bir şey var. Yani ne futbolculuk ne teknik direktörlük hayatımda ben bu kadar fazla Beşiktaş üzerinden açıklamasında bu kadar fazla sakatlık görmedim şeklinde bir ifadesi var. Yani bunun da bir nedeni olması lazım herhalde.
Bir kaderi ya da kısmeti yok. Ben kişisel olarak yok saymam. Yani hayatın öyle de bir tarafı var bence. Ama her şeyi onunla açıklamak ne kadar doğru ya da onu hiç yok saymamak ne kadar doğru. Doğrusunu isterseniz dengeli taraftan yanayım. Mutlaka bir sebebi vardır. Bir evrensel anlamda bir sebebi.
Yani bazen kader olur, bazen kısmet olur, bazen olmaz tarafında.
Bazen de sebebi olur. Somut sebebi olur. Yani her şeyin mutlaka bir sebebi vardır ama bu kadar üst üste gelmesi de kısmet de olabilir. Pekala olabilir yani.
kısmetsizlik.
Ya kısmete dair pardon.
Kısmetsizlik.
Kısmet galiba şey paylaşmaktan geliyor. Kısım oradan geliyor. Neyse çok önemli değil. Bir salgın sonrası geçen şeyin Serkan'ın videosunu dinledim. Bir hocaya bağlandı. Gayet de öğreticiydi bence. Yani dünyada da böyle bir gelişme var. Yani NBA'de bile işte %30 kadar artmış. Salgın sonrası başlanıldığında sakatlıklar %30 artmış NBA'de de. Yani salgın sonrası futbolcuların normal fizik performanslarında bir düşüş var belli ki. Ve o eski yöntemlerle devam ettiğiniz zaman, çünkü ne olduğunu bilmiyoruz aslında. Yani ne yaşadığımızı da bilmiyoruz. Öyle de bir durumumuz var. İşin bu yönü olabilir. Avrupa'da da epey arttı aslında sakatlıklar.
Beşiktaş'taki çok fazla. Şöyle genelde işte Beşiktaşlı arkadaşlarla konuşuyorum. Genelde Türkiye'de camialar kendi aralarında konuşuyorlar fakat bu dışarı haber olarak çıkmıyor. Genelde Beşiktaşlı arkadaşlar şöyle diyor işte. Bir iki basına da yansıdı galiba o. Şampiyonlar Ligi'ne hazırlık anlamında bir yüklenme sonucu. Şimdi bunu haber diye sunamayız çünkü tırnak içinde dedikodudan ibaret bu. Yani ama Türkiye'nin temel problemi ne diye sorarsanız başka yere dönelim şimdi. Aslında iletişim problemi. Siz içeride ne yaşadığımızı bilmiyorsunuz sorusu. Biz o içeride ne yaşadığınızı bilmediğimiz için bu tip tahminlerde bulunuyoruz. Ya da bu tip dedikoduları konuşmak zorunda kalıyoruz. Ya da belki gerçektir ama biz konuştuğumuz için bu dedikodu haline geliyor. Çünkü elimizde verili bir şey yok. Ya da gerçekten hiçbir şey yok. Yani gerçekten her şey aynı ama hep bir zan. Niye? Çünkü orası mahrem. Yani orada olan biten mahrem anlayışı hakim. Bunu belki birazdan Fatih Hoca'yı konuşurken de benzer iletişim problemini konuşacağız. Kırıldım cümlesini de aslında başka bir iletişim problemini. Çok daha önce, şimdi aklıma geldi, Ünal Hoca ile Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun yaşadığı süreç de aslında o bence bir iletişim problemi ve sen benim ne yaşadığımı bilmiyorsun, ben senin ne yaşadığını bilmiyorsun. Sen hep aslında aynı yere geliyoruz yani. Sen beni anlamıyorsun, sen benim ne yaşadığımı bilmiyorsun. Bilelim.
Dolayısıyla dil sorunu aslında. Yani dil yarası daha çok yani.
Bir iletişim problemi. Ve bu bizi başka şeyler konuşmak, daha çok konuşmak, dünyada da konuşulur bunlar. Yani sadece bize has bir şey değil. Oyun biraz da böyle bir şey. Ama bizi çok daha fazla konuşur hale getiriyor ve çok daha fazla konuşmamız gereken şeyleri çok daha az konuşur hale getiriyor. 10 sene önce de benzer soruyu soruyor. Biz niye Ajax olamıyoruz? Yani dün bir ara dedim ki ya bir teknik direktörü arayayım. Diyeyim ki ya bu Ajax'ın oynadığı oyunun yarısını oynamak için ne lazım abi? Ya bunun yarısına razıyım ve ne lazım? Bana onu söyle yani. Kaç sene lazım?
Cem Dizdar bunu ama bütün programlarda söylüyor.
Ya ne lazım? Ama hayır.
Cem Dizdar'ın söylediği, yanlışsa düzelt, antrenman pratiği diyorsun değil mi? Yani sürekli, sürekli, sürekli
Bu
Bunu
aynı şeyi tekrar etmek.
sadece takımın bir takımın yapacağı şey değil. Ortamın yapacağı şey yani. Yani sadece Ajax oranın hani diyelim ki majörü.
sıkıntı orada belki. Evet.
Yani diğeri ona yardım eden bir atmosfer, bir kültür var. Bir tane takım değil ki, onları 4-5 takım çekişiyorlar. En alttaki takım bile belli ölçüler içerisinde oynamaya, onu zorlamaya, ona problem çıkarmaya, dolayısıyla onun problem çözmesine yardım ediyor.
Hemen bir hatırlatma yapayım. Çok özür dilerim abi. Şimdi Ajax uluslararası alandaki son top işte zirveyi ne zaman gördü? 2018-2019 değil mi? Yarı final. Şimdi o kadrodan düne miras bıraktığı az. 8 kişi var.
Ama 300 milyon euroya yakın satışı var o kadrodan. Beşiktaş 2017-2018 galiba değil mi? Şenol Hoca'yla en son uluslararası alandaki en iyi dediğimiz nokta. O kadrodan Beşiktaş'ta 3 kişi var. Atiba, Necip, Oğuzhan. Ve Beşiktaş'ın satışı Marcelo ve
Cenk.
Cenk.
Borcu 7 milyar üzerinde.
Şimdi daha çok konuşmamız gereken bu bence. Yani sakatlıklar belki gerçekten de kısmettir. Ve bu bir kere olacak bir şeydir. Yani sürekli olacak bir şey değildir. Ama sakatlıklarla ilgili çözüm yöntemimizde diğer konularla ilgili ya da çözüm yöntemi değil de konuyu geçiştirme yöntemimizde diğer konularla ilgili konuyu geçiştirme yöntemlerimizle aynı. Ve bunları konuşunca felsefe yapıyor oluyoruz. Yani bunları konuşunca felsefe yapıyor oluyoruz.
Keşke yapabilsem.
Ve bunları konuşunca hayır ya ben de dahil, yani bunu kendimle de soyutlamıyorum. Yani sonuçta biz de bu atmosferin içindeyiz ve bu iklim her şeyi değiştiriyor. Ben de öyle davranıyorum ister istemez.
Ya mesela estağfurullah.
Ama özür dilerim abi. Ya topyekün bir biz ne yapıyoruz? Ne yapmak istiyoruz? Ne olmak istiyoruz? Nasıl yapacağız üzerine topyekün bir silkinmek şart diye sana bırakayım buradan abi.
Yani dün akşamki maçı seyrederken özellikle Cem Dizdar'ın sürekli hemen her programda antrenman konusunu çok fazla gündeme getirmesi bir kez daha aklıma geldi. Ve bir yandan da şunu düşündüm. Hakikaten Cem'in de söylediği gibi antrenman sadece fiziksel anlamda güçlenmek, mental anlamda güçlenmek değil, o pratiği sağlayabilmek son derece önemli.
Tekrar. Daha çok o.
Yani o pas trafiğini, bir sonraki harekette ne yapacağını bilebilmek ve onu beyne yerleştirmek son derece önemli. Çünkü yani ilk yarıda mesela bakıyorsun dediğin gibi bir defa ceza sahası.
Katılıyorum.
Şimdi savunmada aldığında birçok top var. Ama onlarla hiç efektif bir şekilde, akıllı bir şekilde çıkamıyorsun. Yani çıkarttığın toplar sürekli olarak yepyeni bir atak olarak sana dönüyor ve senin hata yapma olasılığında artmaya başlıyor.
Şöyle
Bunun evet tecrübeyle bir alakası olabilir ama bunun açıklanabilecek başka yolları var.
tekrar. Yani Paris Saint-Germain'in hocası bile şey diyor. Paris Saint-Germain'den bahsediyoruz. Yani bu takımın tam olması için bir takım tekrarlara ihtiyacı var diyor. Paris Saint-Germain'den bahsediyoruz.
Tekrar kısmı çok önemli.
Cem abiyle belki ortak düşünmediğimiz ya da sonlara doğru ayrıldığımız şöyle bir şey var. Cem abi genç meselesini saha içi performans anlamında sanki çok önemsiyor gibi.
Yok.
Ben genç meselesini sürdürülebilirlik anlamında önemsiyorum.
Ben tam birincisi değil, ikincisi artı maliyet.
Bunu da özür dilerim abi. Ha eyvallah. O zaman hemfikiriz.
Yani sürdürülebilirlik ve düşük maliyet.
Bunun örneği de çok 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 özür dilerim abi. Devam edeyim o zaman tam aynı fikirdeysek. Bunun somut örneği de bizim uluslararası alandaki zirvemiz ne? Kulüp bazında Galatasaray. 2000'de aldı Galatasaray değil mi UEFA Kupası'nı? 2000'de Galatasaray UEFA Kupası'nı alırken 1996'dan kadrosunda 16 kişi var toplam kadrosunda. Bu Sonra da sattı onların bir kısmını yani satamadı belki ama hepsi Avrupa gördü neredeyse o kadronun. Şöyle bir problemimiz var birincisi. Sürdürülebilir bir takım görmüyoruz. Yani sürekli sürekli değişen takımlar, sürekli değişen hocalar. Bu tercihi niye yaptık onu bile bilmiyoruz aslında. Biz hoca tercihini niye yaptık onu bile bilmiyoruz çoğunlukla. Yani bir zuhurata tabi derler eskiler. Yani rüzgar bizi nereye götürürse aslında oraya gidiyoruz yani. Bunun adı yönetmek değil genelde.
Aynen öyle. Yani mesela işte 3-5 gün önce milli takımdaki değişiklik konusu da gündeme geldiği zaman yani 3 gün önce milli takımlar sorumlusu yönetim kurulundan Selim Bey ve hiçbir bu konuda bir dahli olmayan, yani teknik direktörün oluşmasına bir dahli olmayan bir konumda 3 gün sonra Hamit Altıntop neredeyse teknik direktörü belirleyen insan konumunda. Şimdi hep onu sordum ben. Yani 3 gün önceki mi doğruydu? Peki eğer o doğruysa niçin devam edilmedi aynı sistemde? Şu anki mi doğru? Eğer şu anki doğruysa 3 gün önce niye şu anki gerçekleştirilmedi?
Yani Erdal'ın demin çektiği röntgeni bence en iyi anlatan takım milli takım. Yani kulüp takımlarından daha iyi anlatıyor fotoğrafı. Bu sürdürülebilme meselesini en iyi anlatan. Bir yere kadar geliyor, gençleştirilmiş. Yani Lucescu ile 24,5 yaş ortalamasına ulaşmış, 25 civarına indirilmiş. Birkaç katkıyla Avrupa Şampiyonası <clears throat> öncesi çok gösterişli işler yapmış. Sonra teknik adamını gönderecek kadar sürdürülemez hale gelmiş.
Gelmiş.
Bunun anlattığı şu bence. Yani ülkedeki lig kültürü, futbol kültürü hemen hemen her yeri zehirliyor. Tüm oyun alanlarını zehirliyor. Çünkü oyunu doğru tarif etmiyor. Halleri doğru tarif etmiyor. Ve herkesi kültürel olarak, zihinsel olarak bozuyor. O nedenle antrenman çok önemli.
Bir katkı abi, çok özür dilerim. Yine kendi örneklerimizden arayalım. 2017-2018 Beşiktaş'ı Şampiyonlar Ligi'nde namağlup çıktı değil mi gruptan, yanlış hatırlamıyorum. Abi çok başarılı. Ertesi sene UEFA gruplarında çok kötü. Sonraki sene Avrupa'dan ön elemelerde iki aşamada da elendi. İşte oradan oraya 2 senede düşülmez. Yani gerçekten iyi olan takım oradan oraya 2 senede düşmez. Ya da sürdürülebilir olan takım o kadar düşmez. Her takımın inişleri çıkışları vardır.
Yani tutuna tutuna iner yani.
Evet, bir bir iner. Biz şöyle iniyoruz ya, bir yere çıkıyoruz. Şimdi Başakşehir. Oraya ya geçen seneki Başakşehir'i hatırlayın. Şampiyonlar Ligi ilk maçını. Bayağı oynuyor dedik ya. Yani tamam yenildi.
Tabii tabii. Tabii Leipzig maçında.
Yenildi ama oynuyor dedik yani. Bu adamlar onlarla başa başa.
Hatta bazı bölümlerinde maçın neredeyse ligde böyle bir top oynanmıyor dedi.
Evet. Evet. Bu 20 dakikayı şunu da dedik. Yani Beşiktaş'ın Dortmund maçı sonrası herkesin söylediği bu 20 dakikayı Beşiktaş ligde oynasa alır götürür. Aynı şeyi Başakşehir için dedik. Öyle bir 20 dakika oynadı ki o maçlarda. Şimdi o Başakşehir bir senede nereye geldi? Ki Başakşehir hani baskı da yok.
Bu sene küme düşmeme oynuyordu.
Evet, bir baskı da yok yani Başakşehir de.
Ve yepyeni bir kelimeyi de lügatımıza soktu. Oksimoron.
Ha, o <laughs> Aykut Hoca'ya teşekkür ederim orada.
Yok, yeni değil de o yeni kullanıldı.
Ya her neyse yani
Futbol
Yani futbol
kullanmadığımız şey.
dünyasında.
dilinde ilk defa geldi.
Futbol dünyasında.
Şimdi oradaki bence temel sorun o. Antrenman aslında bir tür tedavi. Zihinsel, fiziksel ezberlerin oluşturulması konusunda. Ve dikkat ediyorsak çok sık kullandığımız bir tanımımız var. Batılı acaba maç sonu yorumlarında, maç anlatılarında teknik adamlar ya da kulüplerin varsa onlarda pek olmuyor teknik sorumlu. Maçı bir teknik, bizde bir teknik direktörler var, bir de teknik sorumlular var. Onlar anlatıyorlar ya maçı. Bu 20 dakikadan bahseden var mıdır ya acaba Batı'da? Ya ilk 20 dakika çok iyiydik filan diyor Guardiola. Hiç rakibe pozisyon vermedik.
Şöyle söyleyeyim.
3-4 tane pozisyon aldık. Sonra kimse ona hemen sorarlar. Ya 75 dakika oynadın 95'e 96'ya kadar. Ne oldu orada diye derhal sorulacağı için. Şimdi bize bu 20 dakikalık paketler, bu paket programlar yetiyor. Bunun da anlattığı şey şu. Esasen o antrenman dediğin şey 20 dakika için yapılıyor. Ve ülkede zihinsel olarak golü attığında oyunu ele alma diye bir inançla antrene ediliyor takım. Oyunu el atıyorsun golü atıyorsun, hikayeyi eline alıyorsun. Savunma hatları şunlar bunlar. Ondan sonrasını onlar düşünsüne geliyor. Nasıl olsa üzerimize gelecekler, gol olacak. Dün akşam maçta fark ettiysen golden hemen sonra bir gol daha kaçırdılar. Kaçtı yani karşı yani olurdu yani. Hatta önünde kaçırdılar, golü attılar, sonra birkaç tane kaçırdılar, golü attılar, sonra gene kaçırdılar filan. Şimdi bu 20 dakika meselesini bir kere bence ülkenin dilinden, basın toplantılarındaki işte anlatıdan çıkartmak gerekiyor. Yasaklansın demiyorum. Yasaklansın deyince adam yasakçı diyorlar. Acaba niye başka bir şey bilmiyoruz biz? 20 dakika pozisyon vermedik. 20 dakika çok iyiydik. Mesela bunun dışında bize oyunun tamamını anlatan bir teknik adama rastlıyor muyuz?